Nevşehir'in önde gelen mücevher markası Atasay Özaltın Finans Uzmanı Emre Karabulut, altın ve döviz piyasalarındaki son dalgalanmaları değerlendirdi.
Piyasalar şu an baktığımız zaman geçen haftalara göre biraz daha yükseliş eğiliminde. Geçen haftalar biliyorsunuz üç bin üç bin on beş seviyelerine kadar gerilemişti altın fiyatı ama şu an tekrardan bir üç bin yetmiş beş üç bin seksen seviyelerinde. Biz zaten baktığımızda genel totaldeki bu yükselişlere ve düşüşlere biz yıl sonu ve yılbaşı olarak beklentilerimizi söylüyoruz hep. Geçen seneki yıl sonu beklentimiz üç bin ve üç bin üzeriydi. Zaten üç bin yetmiş beş üç bin elli bandında kapattı. Bu seneki hedeflerimiz de dört bin civarında, yani üç bin sekiz yüz dört bin iki bin yirmi beş sonları için söylüyorum. Ama bu mesela geçen yılki gibi Eylül ayına kadar bir stabil, Eylül'den sonra hızlı bir yükseliş de yapabilir. E, kademeli olarak iki ay, üç ay kademeli olarak iki yüz iki yüz koyarak da gidebilir. Onu net bilemiyoruz tabii ki. Bu beklentimizi söylüyoruz şu an. E, biz yıl sonu için üç bin sekiz yüz dört bin bandını söylüyoruz ama hani zaten baktığımız zaman e, bu ayın sonunda, yani Ocak ayının sonunda Merkez Bankası da otomatik olarak hem dolar beklentisi, hem euro beklentisi, hem altın beklentisi söyleyecek enflasyonla beraber. Enflasyon düştüğünde, hani baz alırsak orayı, biraz daha altın kademeli yükselişe seyredecektir. Çünkü faizlerin düşürülmesi, enflasyonun düşürülmesi altını biraz daha tetikleyecektir. Artı olarak Suriye-İsrail geriliminden de altın bayağı etkileniyor. Geçen sene zaten Eylül'den sonra yaklaşık olarak iki bin altı yüzlerden üç bine çıkmasının en büyük sebebi e, İsrail ve Suriye'nin Orta Doğu'daki gerilimiydi. Şu an biraz daha olumlu hava var gibi Suriye-Türkiye arasında ama hani e, İsrail'in nasıl bir şey yapacağını kimse kestiremediği için ve bilemediğimiz için biz beklentilerimizi bu şekilde belirliyoruz. E, dolar için olsun, e, altın için olsun, euro için olsun hepsinde beklentilerimiz yüksektir. E, hem de enflasyonun oranıyla beraber. Faizi düşürürlerse bunlar kademeli biraz daha hızlanabileceğini düşünüyoruz. Onun dışında da e, söyleyebileceklerim bu kadar diyebilirim.